Merhaba. Evet. 2 gün, 2-3 gün şey verince, ciğere ara verince bizimkiler yeniden büyük bir iştahla ciğeri yemeye başladılar. Bu iyi haber. Çünkü her zaman tavuğu pişirme şansım olmayabilir. Evde ciğer de bulunmalı. Ara ara tavuk, ara ara ciğer, ara ara hazır mama, ara ara kuru mama. Öyle bir şey yapmamız gerekiyor. <laughs> Lezzetli miydi kızım? Lezzetli miydi? Evet. Bizim küçük hanım mama yedi. <laughs> Bizim küçük hanım mama yedi sabah diğerleriyle birlikte. Burnunu temizledim şimdi. Ah. Ciğer yer mi diye baktım. Ciğer yemeye pek niyeti yok. Kedileri dışarı salmıştım. Yavrulardan ikisi dışarı gitmişti. Sonra geri döndüler. Mercan dışarıdaydı, geri döndü. Ah, üç hasta kedimizi salmadık. Miyamoto ben gideceğim modunda. Gidecek misin kızım? Hadi bakalım. Gel. Gel seni salayım, bir hava al. Gerçi akşama kadar şey yapacaksın da. Hah. Herkes çıktı, sen çıkmadın. Hadi çıkabilirsin. Çıkabilirsin kızım. Aferin kızım. Aferin. Git bir dolaş. Bir dolaş. Evet. Evet. Değil mi? Tatlı kız. Değil mi bebişim? Oy. Bugün sancılarım daha az. Neredeyse geçmeye yüz tuttu. Daha rahatım. Saat 8. Tam 9'a 5 kala evden çıkıp 9'da alışveriş mağazaya girip alışverişe başlamam gerekiyor. Sonra ay hızla eve gelip onları eve bırakıp yola çıkacağız. Yani nereden bakarsan bak 1,5 saatlik bir zamanım var. 1 saat, 1 saat 15 dakika o da. Bir zamanım var. Bu iyi. 5 dakikada şey yaparım. Kuru mamalarını korum. Kuru mamaları olmalı. Çünkü ben işe gittiğimde kuru mamalarını Kuru mamalarını yemeleri gerekiyor. Acıktıklarında o atıştırmalıkları olmalı. Evet. Hava gene fena değil bugün. İnşallah böyle şey gider. Kaloriferi kısmadım. Çünkü üşüdüklerinin farkına vardım. Dün üzerime yığıldılar. Üşüyoruz moduyla. Kaloriferi de kısarız birazdan. Hava öğlene yaklaşıyor. Hava ben gelinceye kadar o kadar fena olmaz inşallah. Kapalı ortamda olacaklar için de büyük bir sorun olmaz. Şimdi Miyamoto dışarıda. Cesur dışarıda 2. Ondan sonra 2 erkek kedimiz şey ve Coco ve Yoshi. Coco diyorum. Zoro ve Yoshi 4. Coco ve şeyi sayarsak Akalını 6. 2 de öyle var. 8. Bir de hariçten gelen vardı. Dün görünmedi. 9. 9. 9 kedi dışarıda. Hadi üçünü sayma. 6. Evden 6 kedi çıkar dışarıda. 6, 5, 6. 5 kedi dışarıda. 2, 4, 5. Evet, 5 kedi dışarıda. 4'ünü sayma. 4 de öyle şey var. Yarı vahşi. 9. 9 kedi. Evde kaç var? 3 yavru kedi. 3 hastamız 6. Bruno ve şeyde sayarsak 8. 8'de evde. 8'de evde. Yani 8 5 daha. Evde 13, dışarıda 4 kedi bakıyoruz. 17. 17. Evet. Evet. Bazen takip etmek güç oluyor. İki gün bir şeyler yiyince kendilerine geldiler.
Evet. Vücut dilleri değişti. <coughs> Kendilerinin bir şeyler yemesi beni rahatlatıyor. Özellikle garibin. Ona şey vermek zorunda kalmadan, şırıngayla yiyecek vermek zorunda kalmamak beni rahatlatıyor. Bu iyileşme yolunda olduğumuzu gösteriyor. Şeyin iştahı yerinde. Bizim Lady'nin ilaçları bu hafta yeter. Cuma günü falan gidip yeni ilaç almamız gerekecek. Tek sorun haftaya bir günlüğüne şehir dışında olacağım. Bir gece hadi gitmeden ilacını veririm. Dönüşte gecikmezsek öğlen saatlerinde binebilirim. Saat 1'de binsek 9 10'da evdeyim. Birkaç saat gecikmeyle ilacını veririz. İnşallah bir aksilik olmaz. Bir sonraki güne sarkıtmayacak şekilde ilacını vermemiz gerekiyor. Eğer atlarsak B12 vitamini ilaç olma özelliğini yitiriyor. Alerjik bir reaksiyona sebep oluyor ve zehire dönüşüyor. Zehir etkisi yaratıyor. Dolayısıyla riskli bir durum. Hep bundan korkuyorum. Umarım aksatmadan devam ederiz ve bunun bir yan etkisini yaşamayız. Eğer yan etkisini yaşarsak işte o zaman Lady'yi kaybetme ihtimalimiz var. Harbi çok ama çok ciddi bir tehlike önümüzde. Evet. Daha önce bilmediğim konularda acı tecrübelerle Nesi de öğrendik. Veteriner uyarmadı bu konuda. Tam tersine ilacı kullanmaya devam etmemi önerdi. B12 vitamini önce tedavi ederken sonra zehir etkisi gösterdi.
Ve ben B12 vitamininin bu sorununu Nesi'yi kaybettikten bir gün sonra tesadüfen öğrendim. Evet. Evet, acı. Kader bu olsa gerek. Daha önceden haberim olsaydı B12'yi kestiğim andan itibaren Nesrin'in kurtulma şansı doğabilirdi. B12'yi verdiğim sürece sancıları arttı. Evet, veterinerler de pek birçok şeyi bilmeyebiliyor. Sorunumuz bu. Daha önce de aynı sorunu yaşamıştık. Verdikleri bir vitaminin koronayı önlemek yerine arttırdığı sonucunu, arttırdığını öğrendik. Evet. Hepinizin bademciği şiş lan. Garip. Nasıl yapacağız? Ateşi var. Vallahi ateşi var. Balık yağı versem mi vermesem mi kararsızım. Evet. Bir şeyler yemesi lazım. Eğer böyle yemeye devam ederse garipten yana bir endişem kalmayacak. Maya'dan yana bir endişem hiç yok. Çünkü iştah çok yerinde. Maya'yı zorlamam gerekmiyor ama garip bir ara ağzına lokma koymaktan koymadı. Bu da anlaşılıyor ki bademciklerin şiş olmasından kaynaklı bir sorun. Evet. Evet. Onun için aslında balık yağı içirmek iyi gelecek. Her neyse bakarız. Kızım. Güzel kızım, ben de seni çok seviyorum. Bugünlük burada bırakayım. Yaklaşık bir saat zamanım var. Alışverişe çıkacağız. Ve hızlı bir biçimde yola koyulacağım.
Ay anam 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 anam. Buraya ne olmuş? Hı? Ay, anam benim güzel kızım. Seni <laughs> sümüklü şey seni, seni sümüklü şey. Evet iyi bir ay falan. Bir aydır, iki aydır. Şırıngayla mırıngayla hayatta tuttuk seni. Bu ateşin yüksek olması hoşuma gitmiyor. Ateş düşürücü ne yapmalı? Bademcikle ilgili bir şey yapır, çözüm bulmamız gerekiyor. Evet. Balık yağı en emine. Ah, bakalım. Evet, bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Ey, <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın.